Bizim eve geldi, dediler işte çok mülayim falan böyle yani efendi bir çocuk ama çok fazla bir şeyi yok.
Bu Karadeniz'in özel bir bitkisi. Bunun adı kaldirek. İşte buyurun.
Sadece yapmış olduğu iyilikten son derece pişmandır başına gelenlerden.
Bir poşet topladım geldim.
Ama daha sonrasında bu kadar araya ben artık Seyhan'ın araya girmesiyle dinledim onu telefonda.
Şimdi bunun kayganasını yapacağım. Yani bildiğiniz aynı şekil köfte. Köfteyi nasıl yapıyorsanız aynı şekil yapacağım. Bunu önce doğruyorum.
Üstünde hiçbir şey yok, söylenecek hiçbir şey yok ama şu noktada zaten şu anda bu evliliği adam nasıl onun adını tehdit edebilir diyemiyorum o kısmını.
Sonra kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra blenderda eziyorum. Ve normal köfte harcı ve şey katarak, baharatlarını katarak, biraz da un katarak, bunu yumurta kırarak, içine iki tane de yumurta kırarak, yoğurarak güzel gene tavada kızartıyorum.
Sadece tehdit nasıl edebiliyor diye bakıyorum. Herhangi bir adam. Yani herhangi bir adam tehdit ediyor. Çocuğunu ve kendisini ölümle tehdit ederek. Nasıl tehdit Boşanırsa Peki boşanmıyormuş gibi bir Aynen öyle.
Bu kadar basit.
İstenen bir yer var. Şimdi bakın arkadaşlar.
Bildiğin köfte gibi.
Her kadın kocasından ayrılırken bir şey isteyebilir.
Önce kaynatıyoruz çünkü bu serttir.
Yani şimdi bunu Yağmur'u şey tutarak söylüyorum.
Kaynattığımız zaman bu tamamen pişmiş oluyor.
Yani ben diyebilirim ki biz bunları beraber yaptık yıllardır.
Piştikten sonra bunu eziyoruz tamamen. Ezdikten sonra köfte yapıp yiyoruz.
Veya derim ki bütün parayı, her şeyi ben harcadım.
Bu kadar basit arkadaşlar.